Bugün bir kombi videosuyla karşınızdayım. Şimdi bu kombinin sıkıntısı şu pompası çalışmıyor. F3 arıza veriyor. Kombi Proterm Leopard. Şöyle bir kombi. Şimdi ilk önce bu kombinin petek temizliğini yapacağım. İlk önce bu kombi F1 arızası verdi. F1 arızasını şuradan halledebiliyoruz. Ama F3 arızası buradaki sirkülasyon pompası çalışmadığı için kendini korumaya alıyor ve F3 arızasına geçiyor. Devir daim yapmıyor. Petekleri temizledikten sonra şuradaki vidayı söküp içinde bir vida daha var. Şu ok yönünde çevirip hareketlendirmeyi deneyeceğim. Olursa, yoksa pompa gitti demektir. Şunu da söyleyeyim. Uzun süre kullanmadığınız bulaşık makinesi, çamaşır makinesi varsa bu pompa gibi sıkışma yapabiliyor. Böyle ıı diye bir ses geliyorsa bilin ki bulaşık makinenizin veya çamaşır makinenizin motoru sıkışmış demektir. Onun da bilgisini vermiş olayım. Buradaki gibi ilk hareketi verirseniz bulaşık makineniz çalışacaktır veya çamaşır makineniz. Bunu bir akrabamın makinesinde test ettim. Oldu yani, tecrübeyle sabit bir şey, aklınızda bulunsun diye bu bilgiyi de veriyorum. Şimdi kombinin peteklerini temizlemek için yapacağım şey şu. Bu dönüş vanasını kapatıyoruz. Şurayı açık tutuyoruz. Ondan sonra şuradan da görebiliyor mu? Suyunu açıyoruz. Ben bütün petekleri açtım. Şimdi suyu verip bakalım şeyden ne çıkacak bakacağız. Evet. Şuraya şöyle bir aparat taktım. Normal musluk da takabilirsiniz. Açık bıraktığınız zaman buradan evet gelmeye başlayacaktır. Bakalım ne olacak. Şimdilik bu kadar. Fazla uzun video çekmeyi sevmiyorum ben. Şimdilik yapacağımız bu. Daha sonra da o videoya geçeceğim. Bakalım başarabilirsek sonucu hep beraber göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.